Sevgili izleyiciler, ben Gençlik Spor Müdürlüğü'nde atıcılık antrenörü, kadrolu atıcılık antrenörü Fikret Ünver. Şimdi ben kendi branşımla atıcılıkla ilgili e, küçük bir sunumda bulunmak istiyorum. Şöyle ki e, bu videoları biliyorsunuz evlerden çekip gönderiyoruz. O yüzden de ekipmanlarımızda sıkıntı var. Ekipmanlarımızı gösterme şansımız yok. Yalnız e, bu Gençlik Sporu Müdürlüğü'nde on yaşından itibaren on sekiz yaş arası gençlerimize ve çocuklarımıza hitaben bu sporu yapmaktayız. E, tabancayla ve tüfekle, yalnız bunlar e, havalı tabanca, havalı tüfek olacak. Tek atımlık olacak. E, bunlarla birlikte yarışmalara gidebiliyoruz dışarıya ve il, il müdürlüğü içinde de e, yarış, kendi aramızda yarışmalar da yapıyoruz. E, dışarıda Türkiye Şampiyonası, grup müsabakaları da ve okul müsabakaları olduğu zaman da ona da gidebiliyoruz ama. İl Müdürlüğü'nün e, şey katkısıyla, katkısıyla yani e, ekipman İl Müdürlüğü'nden, parası, harcaması İl Müdürlüğü'nden olmak şartıyla. Bunun yanında e, gençlerimiz e, tüfekler için e, elbise giyiyorlar, kendi hazırlanmış elbiseler. Onları şu anda sunuma e, getirmek şansım yok. E, tabancaları, tüfekleri gösterme şansım yok. Yalnız e, İl Müdürlüğü, bunu merak edenler, sporu, bu atıcılık sporunu seven arkadaşlarımız, sporcularımız, on yaşından tut on sekiz yaşına kadar olan gençlerimiz, çocuklarımız Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde e, kayıt bürosundan kayıt olacaklar. Sonra atış poligonuna yazdırarak orada bu sporu e, işleme geçirecekler. O, ama sevenler, bu işi yapmak isteyen çocuklar. Bunun yanında e, güzel bir poligonumuz var. E, hemen hemen sayılı bir poligonumuz. Çok e, en son modelle, en son e, uygulanan bir modelle yapılan bir spor dalımız. E, şöyle böyle otuz otuz beş kırka yakın sporcumuz var. E, şu pandemi döneminden, hastalıklardan, rahatsızlıklardan dolayı şu anda poligonumuz çok her gün açılmıyor ama normale geçildiği zaman her gün açılabilir. Her gün akşamleyin akşam bölümünde veya gündüz bölümünde çocuklarımız, gençlerimiz gelebilirler. Bu nedenle önce bir kayıt olmak lazım. Sonradan iyi sporcular arasında çok mükemmel böyle gelişim gösteren sporcularımız, gençlerimiz arasından da lisans çıkartıyoruz ve bunlar içinde seçtiklerimizi, il bazında seçtiğimiz arkadaşlarımız, sporcularımız da cüzi miktarda, yani beş kişi, on kişi o günkü e, ücretlendirme durumuna göre de onları yarışmaya götürüyoruz. Özellikle Mersin'de bir uluslararası bir poligonumuz var orası.